Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu arada bugün doğum günümdü. Bu arada benim doğum günümde hediye aldılar. Böyle bir tane içine su dolu bardak mavi. Bir de tombal aldılar. Ailecek bir iki üç kere oynadık. Sonra bıraktık. Ama yani bir şey yok ya. <laughs> Tamam. Kendime niye bakıyorsam artık. Ay, açılmışım ya. Donuyorum, donuyorum, donuyorum. Donuyorum, donuyorum. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft satın aldım, biliyor musunuz? Gösteririm. Gösterin görürsünüz yani. Tohumumum. İnşallah güzel bir şey çıkar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir dakika, ben doğru muyum lan? Heh. sekiz. on dokuz. yüz dokuz yani. Arkadaşlar Minecraft satın aldım diyebilirim. Ama ama herkes beni dövdü. Öldüm. Merhaba. Eymen'in ayağıyım ben. Salak gibi dolaşıyorum. <laughs> İnsanları davet etmedim. Arkadaşlar lan şey nerede? Bak ya, kapıyor. Büyütün biraz. Hı? Hı? Astagfirullah. Neyse.
Bakın buradayım. Gabiyo, gabiyo. Vay maşallah. Arkadaşlar açın ben söyleyeyim. Hadi bay bay. Yani videoyu durdurdum şu an. Durdurdum mu lan? He, durdurdum doğru ya. Söyleyeyim, Minecraft satın aldım. Açıl susam açıl. Arkadaşlar köy buldum. Bu arada satın aldığımı kanıtladım bakın. Burada. Köy buldum, hemen gidelim köye. Aha. Bir parkur yapmaya çalışan ben. <laughs> Başka yol olmadığı için parkur yapıyorum. O yüzden salak gibi davranıyorum. İnşallah kutulardan şeyler çıkar, güzel şeyler. Kutu yok. Demir demircilerde çok güzel kutular oluyor. O yüzden sen demircilere bakacağım. Bakın orada iyi. Kaç tane? Oha, iki tane yan yana gelmiş. Oha! Şuradan hemen gideyim. O kutu. Güzel. Elma. Ya. Şunu al al. Al. Ya. Tamam ya. Almıyorum lan. Git. Ben şeylerden alacağım. En son bakmayacağım. Ah, arkadaşım dedi bana Emir. Demirciler çok güzel şeyler çıkıyor dedi. Oha! <laughs> Demir set çıktı. Oğlum. Al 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 al. Ki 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 ki. Oğlum lan çok güzel lan. Bu arada çok kasıyor. Onu söyleyeyim. Yani biraz. Amin amin. Gözlerimi kapattım. Hiç bakmıyorum ki ben, tamam. Kapattım. Oldu mu? Çıktı. Bugün üç iki bir sıfır. <gasps> İki tane elmas İki tane elmasla kılıç yaparım. Elmas kılıç. Ama hiçbir şey şey yok. Var ya. <laughs> Elmasla kutu kırma challenge. <laughs> Elmasla kutu kırma challenge. Elmasla kutu kırma challenge. Heh. Gerekli olmayanları atarım. Öyle bir huyum var. Ya da atmayın ya. İhtiyacım olursa giyerim gene. Aldım mı lan? Heh, almışım. Dur şunu giyeyim ben. Artık demircilere gidiyorum. Başka nerede cem demirci var? Arayacağım. Bir sürü köylü nereye koşturuyor acaba? Golüme vurup kaçmaya çalışacağım ben. Hele ki kaç. Kaç. Kaç oğlum, demirciye saklanacağım ben. Ana köylü köylü köylü. Şu an beni görmüyor galiba. Kör. Abi gel. Lan gelsene. Lan. Lan. Lan gel şuraya. Ay, ay, özür dilerim, özür. Çıkarmaya çalışıyordum seni. Allah bismillah. <laughs> Ben korkuyorum lan. Kapı kapa kapı kapa. Sığar belki. Belki bir sığar da. Lütfen elmas sesim tamamladı lan. Lan. Aha. Aha. Ah. Bakalım. <gasps> Kask. Aa, kask. Benim demir setim tamamlandı. Ne yapayım ben ya? <laughs> Doğru ya. İnşallah yirmi dakika falan olmamıştır çünkü telefon numarası istiyor. Çünkü vermeyeceğim. Heh, bir tane aldım. Şuraya koy böyle. Ne yapacağımı bilin. <laughs> Gel. Allah kahretsin, yapamıyorum ya. O kadar boşu boşuna şey yaptım. Neyse almayayım. Alayım ya. Allah bismillah. Allah bismillah. Korkuyorum. Zombiler gelir. Ben yatayım da. Ben yatacağım. İnşallah zombiler hemen spamlanmaz da ölmeyiz. Amin. Ben kapıyı kapatmadım. Kapıyı kapı. Kapı kapı. Yok yok. Yatak silindi lan. Ne dediğimi anlamadınız değil mi? Hayır onu demiyor. Üç tane yeter mi? Yeter. Yeter de yeter. Yeter de yeter. Yeter. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Acaba bunlar ne kadar? Hepsine tek tek bakacak. Beş tane mi? Hayır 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 tam alıyordum lan. Arkadaşlar size ne yapacağımı biliyor musunuz? Hem de çok güzel bir şey. Evet evet. Dun dun na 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 na. Demir setim tamamlandı. Kalkanımı da yaptım. Çok güzel oldu. Hayır, bir şey eksik. Aa, bir şey eksik. Iron demirler yapmayı unuttum ben. Ben salak mıyım lan?
Neden gülüyorum bilmiyorum. Salak mıyım ben? Eee, ee. Elmas kılıç yaptım. Ben toplayayım bunu, başka bir şey yapacaktım. Ya of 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 of. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Devamı da gelecek böyle beş on like'ta. Hadi bye bye. Goodbye.